Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video çekmeye karar verdim. Ee, bugün tek başımayım çünkü size kendi evimden video çekiyorum. Ee, beş Temmuz'da e, evlendim ve artık kendi evimdeyim. Ee, bir süredir video koymuyorduk. Hatta bayağı bir zaman oldu. Ee, bu arada e, düğün hazırlıklarıyla ilgilendik. Vesaire vesaire bir sürü aksilikler oldu. Ve e, biliyorsunuz bu süreçler çok meşakkatli. O yüzden e, video koymaya hiç zamanım olmadı. E, düğünü, e, nikah vesaire bunları da kısa bir zamana sıkıştırdığımız için bunları da e, video çekip de size gösterebilme imkanım olmadı. E, o yüzden e, şimdi e, yaklaşık iki buçuk aydır evliyim. Ve e, tabii ki e, artık size gösterdiğim bütün o eşyalarımı kullanmaya başladım. E, o yüzden e, size faydalı olabilmek adına e, bu kullandığım eşyalardan aslında e, hangilerinin daha kullanışlı, hangilerinin daha kullanışsız olduğunu e, gösterebilmek için e, videolar çekmeye karar verdim. İnşallah devam ettirebilirim. Ee, şöyle e, söylemek istiyorum arkadaşlar, e, biliyorsunuz diğer videolarımızı izlediyseniz eğer ben e, gerçekten şu an kendi evime geçince anladım. E, gereğinden e, fazla eşyalar almışım. Çünkü e, iki kişisiniz ve e, ne kadar e, eşya kullanabilirsiniz ki yani hani kullandığınız eşyalar e, belli oluyor zaten e, iki kişi için. Yani aldığınız bardakların ancak hani makineye doldurmak açısından sadece birkaç takımını kullanabiliyorsunuz. E, o da makinede hani biriksin diye makineyi çalıştırmak için. E, aynı şekilde tabak, kaşık vesaire hepsi aynı şekilde arkadaşlar. O yüzden e, bana yorumlar gelmişti. Ben hani yorumlara bakarak hani çok fazla alıyorsun gibi yorumlar gelmişti. O zaman alırken insana çok fazla gelmiyor aldığınız şeyler. Aa, bu da güzelmiş, bunu da alayım. Bunun fiyatı uygunmuş, bunu da alayım diyorsunuz. Ama e, gerçekten eve girince ve benim e, mutfağım hani şimdiki normal evlere göre yine e, yani büyük sayılır. Birçok eşyamı aldı ama al, yani almadıkları da var. Yani evde bıraktığım, kolilerde bıraktıklarım da var. O yüzden hani yorum yapan arkadaşlar haklıymış. Gerçekten bu kadar fazla eşya almaya gerek yokmuş aslında. O yüzden e, buradan e, bizi izleyen, yeni çeyiz hazırlığı yapan arkadaşlara e, bu konuda en azından bilgi vermek için videoları tekrar çekmeye başladım.
Dediğim gibi inşallah sürdürebilirim. Ee, arkadaşlar gerçekten ihtiyacınız olduğu kadar ve e, işinize yarar parçalar almaya çalışın. Kullanabileceğiniz parçalar almaya çalışın. E, çünkü hani eğer ki şöyle söyleyeyim, ben hani böyle çok aman aman sunumcu, işte her gün her gece farklı tabakta yemek yiyen, her gece farklı bardaktan e, yani bir şeyler içen, su, meşrubat vesaire içen e, insanlar değiliz. Normal, hani hepimizin evde nasılsa biz de öyle yapıyoruz. O yüzden hani öyle çok sunumcu vesaire <clears throat> detaycı biri değilseniz yani çok aman aman abartmanıza gerek yok diye düşünüyorum. E, bu videomuzda da arkadaşlar benim elimin altında sürekli kullandığım ve çok e, işime yarayan birkaç parça eşyayı gö- göstermek istiyorum size. Tabii ki hepsi burada değil. Yavaş yavaş böyle birkaç videoda göstereceğim. E, bu şimdi e, yani bir geriye dönüş videosu olduğu için birazcık daha kısa tutmak adına birkaç parça bir şey ekledim. E, çok gözümün önünde olan, elimin altında olan birkaç ürünü ekledim. Onlarla size başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar şunlardan başlamak istiyorum. Zaten birçok ürünümü hatırlarsınız. E, şu üçlü e, kaplardan almıştım. Ben bunları A yüz bir'den almıştım arkadaşlar. E, fiyatını hatırlamıyorum tam olarak ama yani yirmi lira civarında bir şeydi. Bunlar benim tezgahımın üstünde duruyorlar. E, ve e, bu büyük olana çay koyuyorum. Buna e, kesme şeker koyuyorum. Evet, <laughs> kesme şeker. Buna da tuz koyuyorum yemeklere kullanmak için. E, bunlar benim sürekli elimin altında. Ve e, hava almıyorlar. Gayet içine konulan şeyi güzel saklıyorlar. Nem olmuyor. Ve ben bunlardan çok memnunum. Metal olduğu için de gayet güzel e, saklanıyor. Yıkanıyor da, hiçbir problem olmuyor. Yani e, uygun fiyata alınabilecek ve kullanılabilecek bir ürün bunlar. O yüzden size göstermek istedim. Gayet kullanışlı ve rahat ürünler bunlar. Bir de bunun arkadaşlar e, aynı modelinin ekmekliğini almıştım. Onu da çok kullanıyorum. Şöyle göstereyim onu da. Şu şekildeydi ekmekliği de. Aynı modeli zaten. Metal bir ekmeklik. İçi gayet geniş arkadaşlar. En azından yani iki kişi olduğunuz için zaten sizin bütün ekmeklerinizi alıyor. iki, üç, hatta üç tane ekmek alıyor içine rahat. Çok kullanışlı bir ürün. Benim hep masamın yanında duruyor. Gayet kullanışlı. Eğer rastlarsanız A yüz birlere geliyor. Ve bunun da fiyatı otuz beş T L falandı sanırım. Yani bu fiyata alınabilecek güzel bir ekmeklik olduğunu söyleyebilirim size.
Bu arada arkadaşlar videolarımı hep e, e, evde çekiyordum. Şimdi kendi evimde çekmek ve bu eşyaları size gösterdiğim eşyaları kullandığım için böyle e, çok heyecanlı bir süreç oluyor. O yüzden benim için güzel bir video oluyor bu. Şöyle arkadaşlar, yani belki mesela ben bunları A yüz birden almıştım. Şöyle göstereyim. E, içleri de dolu artık. <laughs> E, bunları A yüz birden almıştım. Belki hani çok böyle dikkat ederek almadım bunları aslında. Fiyatı çok uygundu. Bir buçuk lira mı? Öyle bir şeydi bunlar. Plastik arkadaşlar. Şu erzak kaplarının minikleri gibi düşünün. Şöyle iki taraflı. Zaten görmüşsünüzdür. Burası e, delikli. Burası düz normal. Şöyle üç tane vardı ben aldığımda. üç tane al-, almıştım. İyi ki de almışım. Bu fiyata gerçekten kullanışından çok memnunum arkadaşlar. Şu delikli tarafından susamlar çok güzel dökülüyor. Böyle poğaça falan yaptığınızda üstüne hiç zahmete girmeden şöyle sallayınca direkt dökülüyor tuz gibi. Birine dediğim gibi susam koydum. Buna Hindistan cevizi koydum beyaz olana. Buna da çörek otu koydum. Ve bu fiyata gerçekten eğer rastlarsanız alabileceğiniz, hatta baharatlık olarak bile kullanabilirsiniz bunları. Yani çok uygun fiyata. E, hava almıyor arkadaşlar kesinlikle. Çok güzel kullanışlı ürünler bu fiyata. Dediğim gibi bulursanız değerlendirebilirsiniz. Bir diğer baharatlıklarıma geçmek istiyorum. Normal evde kullandığım baharatlıklar. Arkadaşlar bunları bilmeyen yoktur zaten. Ikea'nın meşhur siyah kapaklı baharatlıkları. Ee, ben bunlardan aşırı derecede memnunum. Ee, üç paket almıştım. Bir paketinde dört adet var. Ben alırken on altı on yedi T L'ydi. Sanırım şu an yirmi lira falandır. Ee, üç paket almıştım. Tabii ki hepsini daha <laughs> dolduramadım. on iki taneyi ama birçoğunu kullanıyorum. Arkadaşlar boyutları çok güzel ve, e, çok kullanışlı baharatlıklar. Yer kaplamıyor dediğim gibi. E, şu hani böyle Karaca'nın falan oluyor büyük işte porselen baharatlıkları tezgah üstünde duran falan. Ben tezgah üstünde çok ürün durmasını sevmediğim için bunlardan almıştım. İyi ki de bunlardan almışım. Çok memnunum. Dediğim gibi temizliği de çok kolay. Kesinlikle baharatlık almadıysanız tavsiyem arkadaşlar alabilirsiniz. Şöyle bir diğer ürünüme geçeyim. Şu Paşabahçe'nin vakumlu kavanozları. Ben bunlardan dört adet almıştım. Şok'tan almıştım. Sanırım on beş T L falandı. Arkadaşlar orta boyu bunlar. Ee, içine ben dört adet almıştım. İçine kahve koyuyorum. İşte süt tozu, e, vesaire. Nescafe. Bunda filtre kahve var mesela. Böyle şeyler koymak için almıştım. Ee, arkadaşlar kapağı vakumlu.
Gayet bakın sıkı. Hiçbir şekilde hava aldırmıyor. Her şey için kullanabilirsiniz. E, hatta benim bir tanesinde lokumlarım falan duruyor. Böyle gayet güzel kavanozlar ve e, tezgah üstünde de dursa şık duruyor. Ben dolap içinde kullanıyorum e, gerçi ama e, tezgah üstünde de kullanmak isterseniz şık bir ürün alabilirsiniz bunu da bu şekilde. Şöyle e, bir diğer ürünüme geçmek gerekirse şu küçük Paşabahçe'nin saklama kapları arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten ürünlerin birçoğunu hatırlarsınız videoları izlediyseniz. Şu e, cam kapaklı böyle minik e, borcam gibi kaseler. Ben bunları kahvaltılık için kullanıyorum arkadaşlar. Kalan peynir, zeytin vesaire koyuyorum. Cam olduğu için gayet sağlıklı ve e, yani dolapta da şık duruyor. Masaya tekrar koyduğunuzda da şık duruyor. Ben gayet memnunum. A yüz bir ara ara geliyor arkadaşlar, takip ederseniz. iki tanesi on liraydı sanırım ben aldığımda. Yine o civarlardadır herhalde. Saklama kabı almak istiyorsanız düşünebilirsiniz bunları. Şöyle diğer bir ürün. Yine Paşabahçe'nin şu meze tabağı diye geçiyor sanırım. Şu tabakları gerçekten hani meze tabağı, kahvaltıda, işte çerezlik vesaire, yani çok amaçlı bir tabak bunlar. Boyutları çok iyi. E, bulursanız bence kaçırmayın. Bunlardan annem almıştı bana altı tane. Yani sürekli elimin altında bu tabaklar. Çok kullanıyorum. Kesinlikle tavsiyemdir. Kurtarıcı bir ürün. Alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle diğer ürünlere geçeyim. Şu küçük lokumluklardan göstermek istiyorum size. Arkadaşlar ben böyle dediğim gibi çok aman aman sunum yani meraklısı bir insan değilim. O yüzden şu lokumluklardan almıştım ben sadece kahvenin yanında koymak için. Ve benim işimi gereğinden fazlaca görüyor arkadaşlar. altı tanesini on liraya almıştım. Çok çok memnunum. Cam olduğu için çok güzel, yıkanması güzel. Hiçbir şekilde makineye atıyorum sürekli. Hiçbir şey olmuyor. E, lokum için, ketçap, mayonez, sos için vesaire her türlü kullanıyorum bunları. Kesinlikle Paşabahçe'nin yine bir ürünü düşünebilirsiniz. Benim çok elimin altında olan bir ürün. Şöyle diğer bir ürünü göstermek istiyorum. Şu yine bunu bu Lav'ın bir ürünü. Ee, bunu da BİM'den almıştım sanırım. Böyle iki tanesi yedi buçuk muydu, on lira mıydı ben alırken, öyle bir şeydi arkadaşlar. Hep elimin altında olan bir ürün. Kesinlikle cam kaseler çok lazım oluyor arkadaşlar. Bunları mutlaka, yani tabii ki illaki bu model değil ama şöyle şu boyutlarda, şöyle boyutunu göstereyim. Şöyle bir karış kadar falan. Bu boyutlarda ürünleri edinebilirsiniz. Mutfakta çok kurtarıcı. Her türlü işte Çorbanın e, terbiyesini yaparken, e, ne bileyim bir sos hazırlarken vesaire, salatada, her türlü arkadaşlar bir yoğurtlu meze tarzı her şeyi içinde hazırlayıp servis edebiliyorsunuz. Aynı zamanda çok kullanışlı, kurtarıcı yine bir ürün. Şöyle diğer bir ürünüme geçiyorum. Şu minik tepsiler arkadaşlar. Bunlar A yüz birin milli tepsileri. Bir ara çok vardı. Şu an var mı bilmiyorum. Bu arada artık A yüz bir BİM sadece normal ev alışverişi için geziyorum. Gerçekten diğer ürünlere artık bakmak bile istemiyorum <laughs> arkadaşlar. Öyle bir bıkkınlık oluştu ki. Hele ki şu düğün zamanı eşya yerleştirirken o kolilerin açılması, eşyaların yıkanması, o kadar eşyanın yıkanması vesaire o kadar zormuş ki gerçekten bu kadar eşya alınmaması <laughs> gerekiyormuş. Bir daha o zaman anladım yani. Ee, dediğim gibi bu tepsileri ben iki buçuk liraya almıştım ilk çıktığı zamanlarda. Benim sürekli elimin altında. Yani bunlar, e, çeşmemin arkasında <laughs> duruyor bildiğiniz anne evi gibi. Yani çok kullanıyoruz biz bunları. Dediğim gibi böyle minik, tabii ki illa bunlar değil ama böyle minik tepsiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Kullanışlı. Şöyle diğer bir ürün. Şunlar Ikea'nın meşhur setleri. Bir tane de kaşığı var bunun biliyorsunuz. Makinede sanırım onu bulamadım. Ee, şöyle bir maşası, bir spatulası, bir de kaşığı var arkadaşlar. Fiyatlarını hiç hatırlamıyorum ama yirmi lira falan civarı olabilir herhalde. Ee, Ikea'dan almıştım. Çok kullanıyorum. Kesinlikle spatulası harika arkadaşlar. Uzun ve esnek olduğu için şöyle göstereyim size. Esnek olduğu için çok kolay tatlıları çıkarabiliyorsunuz. Ee, kesinlikle çok güzel bir spatula. Maşası da aynı şekilde her türlü, e, kullanılıyor. Yanmıyor. Yani hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Çok kullanışlı ürünler. Bunlar da Ikea'dan alınması gerek, gerekenler arasında diye düşünüyorum. Ee, şöyle Ikea'nın bir diğer ürünü şu ikili çırpıcı seti. Şu arkadaşlar biliyorsunuz artık zaten bütün çeyiz videolarında var. Mükemmel çırpıyor gerçekten. Bu da aynı şekilde çok kullanışlı. İkisine, e, çırpıcı olarak gayet yeterli. Hatta bende birkaç tane daha var ama hiç yani daha onları hiç elim gitmedi, yani kullanmadım. Bu ikisi bana gayet yetiyor arkadaşlar. Şöyle size bir diğer, e, şaşkınlıkla kullandığım ürünü söylemek istiyorum. Arkadaşlar şu rok bıçaklar. Bunları biliyorsunuz.
A yüz birlere geliyor. BİM'lere geliyor. Ben bunları A yüz birden almıştım. Bir tane daha var hatta. O da makinede sanırım. Ee, ben bunları sırf arkadaşlar desenlerini beğendiğim için almıştım. Hani uzun ömürlü olmaz diye düşünüyordum. Ee, yani tabii daha iki buçuk ay oldu ben bunları kullanıyorum ama hani keskinlikleri de öyle aman aman, e, güzel olmaz diye düşünüyorum. Düşünüyordum. Ama beni yanılttılar arkadaşlar. Gayet o kadar keskin bıçaklar ki bilmiyorum hani ömürleri nasıl olur ama, e, şu an ben bunlar benim elim ayağım gibi. Dediğim gibi bir tane daha var. Üçünü sürekli dön dolaş dön dolaş bu bıçakları kullanıyorum bir şey keserken. Ve, e, boyutları da çok güzel. Her şeyi kesebiliyorsunuz, doğrayabiliyorsunuz. Çok memnunum bu bıçaklardan. beş altı lira bir şeydiler. O fiyata göre mükemmel kesiyorlar. Ve, e, makineye de atıyorum. Desenlerinde hiçbir çıkma vesaire bozulma hiçbir şey yok. Keskinliklerinde de yok. Makineye attığımı yani attığım ama hiçbir keskinliklerinde bir şey olmadı. O yüzden kesinlikle öneriyorum bunları da. Dediğim gibi hani bilmiyorum ne kadar uzun ömürlü olur ama şu an için çok memnunum bunlardan. Ee, bir diğer ürünüm de şu, e, Solingen'in bıçağı arkadaşlar. Şu Solingen'in bıçağından da çok memnunum. Ee, böyle domates vesaire, e, kabuklarını soymak için çok kullanışlı bir ürün. Teyzem vermişti bana, bir tane var bende. Ama çok memnunum. Bunlardan da yakınınızda böyle hani satan vesaire bilmiyorum. Trendyol'da da satılıyor hani hepsi burada da falan ama orijinal midir bilmiyorum. Ben bundan çok memnunum. Edinebilirsiniz bundan da bir tane. Son olarak göstermek istediğim şu BİM'den aldığım arkadaşlar bambu, e, tahta kaşıklar. Şöyle içinde, ya bunlar bayağı fazla da ben böyle birkaç tanesini aldım. Şöyle içinde dört tane spatula çıkıyor bunlardan. Şöyle bir sürü de kaşık çıkıyor. on iki tane falan galiba. on iki parça mıydı? Öyle bir şeydi sanırım. E, kırk lira mı elli liraya mı ne almıştım? Hatta geçen gün yine geliyordu sanırım arkadaşlar BİM'e. Bunlardan da çok memnunum. Ben bunları makineye atmıyorum, e, kesinlikle. Elimde yıkıyorum. O yüzden uzun ömürlü hani en azından biraz kullanmak için. Şu an için çok memnunum. Hiçbir, e, leke tutmuyorlar. E, şu spatulaları çok kullanıyorum özellikle. Elim ayağım gibi yani her türlü şeyi bunlarla karıştırıyorum. Bunlardan da çok memnunum. Dediğim gibi bunları kendinize edinebilirsiniz. Ee, arkadaşlar bugün size göstermek istediklerim bu kadar. Şunu sanırım şunu göstermedim. Ee, şu tatlı kuplarını da almıştım arkadaşlar. Ee, Şok'tan almıştım sanırım. dört adettiler. Ee, kendimize tatlı yaptığımız zaman arkadaşlar dört adet ben bunları çok kullanıyorum. Ee, çok da şık duruyorlar. Çok beğeniyorum modellerini. Ee, dediğim gibi, e, bunlardan y-, yani yirmi liraya falan almıştım ben dört tanesini.
E, böyle hem şık hem kullanışlı, boyutları çok güzel. E, iki kişi için gayet idealler. E, bunları da ben e, kullanıyorum sürekli, sütlü tatlı falan tükettiğimiz için. Bunlardan da çok memnunum. Artık e, bugünlük başka gösterebileceğim bir ürünüm kalmadı. E, dediğim gibi arkadaşlar, böyle ara ara e, size deneyimlerimden e, oluşan videolar paylaşmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar dediğim gibi göstereceklerim. İnşallah e, videolarımızın devamı gelir. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar diliyorum.